Bugün Fulbright Kennedy Center Sahne Sanatları ve Bilim Bursu hakkında bir bilgilendirme webinarı yapıyoruz. Sorunuz olursa chatten yazabilirsiniz. Sunum sonunda cevaplamaya çalışırım. Çok kısa Fulbright'ın ne olduğundan bahsetmek isterim öncelikle. Fulbright aslında Senatör William Fulbright'ın soyadından geliyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında Amerika'da kuruluyor ve Türkiye'de ilk katılan ülkelerden birisi. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında da Türkiye Fulbright Eğitim Komisyonu kuruluyor. Amerika'nın ve Türkiye'nin karşılıklı imzaladığı ikili bir anlaşma ile komisyon kuruluyor. Türkiye tarafında Milli Eğitim Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı, Amerika tarafında da Amerika Dışişleri Bakanlığı bulunuyor. Bu dediğim gibi yetmiş beş yıldır komisyonumuz Türkiye'de. Ee, ve bu yetmiş beş yılda altı binden fazla Türk ve Amerikalı bursiyere yüksek öğrenim ve araştırma bursları e, verildi. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın yüz altmış ülkesinde Fulbright ofisleri bulunuyor. E, Türkiye'de de iki ofisimiz var. Birisi Ankara Merkez Ofisimiz, bir diğeri ise İstanbul'daki irtibat ofisimiz. Fulbright ofisleri aynı zamanda Education U S A merkezi olarak da görev yapmakta. Education U S A'de Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olan, dünyanın yüz yetmiş beş ülkesinde yaklaşık dört yüz yirmi beş merkeze sahip olan, Amerika'da yüksek öğrenimle ilgili ücretsiz ve tarafsız eğitim danışmanlığı hizmeti alabileceğiniz bir oluşum. Eğer Amerika'da eğitimle ilgili sorularınız olursa bize yine mail ve telefon yoluyla ulaşabilirsiniz. Fulbright nokta org nokta t r bizim resmi web sitemiz. Sanıyorum ki daha önce ziyaret etmişsinizdir. Web sitemizde burslarımızla ilgili bilgilere ve bursların online başvuru sistemlerine ulaşabilmek mümkün. Bunun dışında Amerika'da eğitim sekmesinden Amerika'da eğitimle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Haftanın üç günü yapmakta olduğumuz, şu anda pazartesi, çarşamba ve cuma günleri birer saat online danışman hizmetine yine web sitemizden ulaşabilirsiniz. Etkinliklerimizin bilgisinin ve linklerinin yer aldığı etkinlik takvimimize yine web sitemizden ulaşabilirsiniz. Bugünkü gibi etkinliklerimizin duyurularını hem sosyal medyada hem de etkinlik takvimimizde yapıyoruz. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti yönelik vatandaşlarına yönelik bursları biz aslında hitap ettiği kitleye göre ayırıyoruz. Burada bugün sunumunu yapacağım Kennedy bursunu göremiyorsunuz. Çünkü Kennedy bursu yeni açtığımız bir burs, ondan da bahsediyor olacağım. Öğrenciler için meslek yüksekokulu bursu, yüksek lisans doktora bursu ve doktora tezi araştırma bursu verilmekte. Öğretmenler için eğitimde mükemmeliyet ve başarı programı, yabancı dil öğretim asistanlığı yani F L T A bursu verilmekte. Kamu çalışanları için Hubert Humphrey bursu verilmekte ve doktora sonrası araştırmalarına devam etmek isteyen akademisyenler için ise doktora sonrası araştırma ve akademik ara-, araştırma bursları mevcut.
Tüm bursların kendi özelinde şartları var ancak bursların ön şartları şu şekilde. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Amerikan vatandaşlığınızın ya da Green Card'ınızın bulunmaması, burs başvurusu sırasında Amerika'da eğitim, araştırma, çalışma ya da yaşama amaçlı bulunmuyor olmanız, klinik alanlarda başvuru yapmamanız ve başvurduğunuz bursun özelindeki başarı kriterlerini yerine getirmeniz. Ee, az önce dediğim gibi Kennedy Center bursunu göremediniz e, burslarımız sayfasında. Çünkü Kennedy Center bursu yeni bir burs. Ee, geçtiğimiz sene e, dünyada sadece beş altı ülkede açıldı. Bu sene de zannediyorum on civarında ülkede açıldı. Türkiye'de iki senedir e, bu ülkelerden birisi. E, o yüzden e, her sene açılıp açılmayacağı daha belli olmayan bir burs olduğu için e, listemize alamadık. Ancak iki senedir dediğim gibi burs açılıyor. Bu burs, bursiyerlere e, John F. Kennedy Performans Sanatları Merkezi'ndeki sanatçılarla, personelle, eğitimciler ve izleyicilerle bağlantı kurma fırsatı sağlıyor. Burs, e, performans sanatları, çevre, sağlık ve esenlik yani well-being arasındaki bağlantıyı sanatçıların ya da bilim insanlarının bakış açısından ele alan çok yönlü, çok disiplinli projeleri desteklemek amacıyla oluşturuldu. Bursu kazanan kişiler Kennedy Center'ın International Programming and Art and Wellbeing bölümleriyle birlikte Kennedy Center'da çalışmalarını yapıyor olacaklar. Bu bursun son başvuru tarihi on beş Ekim iki bin yirmi dört. Yani web sitemizde e, burslarımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına verilen burslar sekmesinden Fulbright Kennedy Center Sahne Sanatları ve Bilim Bursu'na gittiğinizde orada başvura tıkladığınızda on beş Ekim iki bin yirmi dörde kadar başvuruyu tamamlamak için vaktiniz olacak. Peki başvuru koşulları nelerdir? Performans sanatları araştırma bilimi ya da ilgili alanlardan birinde bir profesyonel ya da araştırmacı olmanız gerekmekte. Performans sanatları alanından başvuruyorsanız eğer yüksek lisans sahibi olmalısınız. Eğer bilim alanlarından birinden başvuruyorsanız doktora derecesi sahibi olmalısınız. Bu alanları birazdan göstereceğim. Başvuru sahiplerinin kendi alanlarında ve kendi alanlarının sanat, bilim, çevre ve esenlikle kesiştiği alanlarda çalışmalarını sürdürüyor ve öyle bir proje yapmak istiyor olması gerekmekte. Kennedy Center bursu bilim insanlarına ve sanatçılara açık ve az önce bahsettiğim alanlar ekranda gördüğünüz şekilde. Performans sanatları kısmından enstrümantal müzik, ses performansı, dans, tiyatro, performans sanatı, söz söyleme sanatı, hikaye anlatıcılığı, komedi, çok, çok disiplinli ya da interdisipliner performans sanatları e, dahil olmak üzere performans sanatları alanları başvurabilir. E, bunlar dışında bir alanda master'a sahipseniz onları da bize sorup e, başvurup başvuramayacağınız bilgisini alabilirsiniz. Bunun dışında akustik, sinir bilim, biyoloji, ekoloji, mühendislik, inşaat mühendisliği, çevre bilimi, antropoloji, psikoloji, sosyoloji, halk sağlığı, sürdürülebilirlik, sürdürülebilir kalkınma, kent çalışmaları ve kentsel planlamada yine başvuru yapılabilecek alanlardan. Araştırma alanlarını tek tek okumayacağım, ekranda görebiliyorsunuz. Ancak araştırmaların az önce de bahsettiğim gibi çok disiplinli ya da interdisipliner olması önemli. Yani sanatla e, sürdürülebilirliğin, sanatla e, sağlığın, sanatla esenliğin, e, sanatla çevrenin e, birleşimi e, olarak düşünebilirsiniz çalışabileceğiniz alanları. Proje önerisinde dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Proje önerinizde mutlaka e, alanın akademik ve mesleki bağlamını e, dahil etmelisiniz. Sizi programa, sizi bu tür bir programa hangi akademik ve mesleki deneyimlerin hazırladığından, yani akademik ve kariyer geçmişinizden bahsetmeniz gerekmekte. Araştırmanızın öneminden, araştırmanın neden yapılması gerektiğinden, araştırmanın disiplininin kişisel ve mesleki gelişiminiz açısından önemini ve Kennedy Center'ın halihazırda yapmakta olan projelerine uygunluğunu, onlara ne katabileceğini e, açıklamanız gerekiyor. E, buna ek olarak e, tabii ki hem Kennedy Center'a katkısını, hem kendinize katkısını, hem de A B D'li uzmanlar ve kurumlarla ilişkilere projenizin nasıl bir katkı sağlayacağını ekleyebilirsiniz. Bir de tabii ki gittiğinizde e, kültür elçisi olacaksınız orada. Kültür elçisi olarak programa katabilecekleriniz ve proje sonucunda hem Kennedy Center topluluğuna hem de kendi topluluğunuza e, nasıl bir etki edeceğini projenin düşünüyorsunuz. Bunları proje önerisine ekleyebilirsiniz. E, proje önerinizi online başvuru formundaki Project Statement bölümünde e, Project Title kısmında proje başlığı girerek e, girebilirsiniz. Proje başlığınızın İngilizce olması gerekmektedir ve A P stilinde yazılmalıdır. Yani kısaltma kullanılmamalı. Tamamı büyük harfle yazılmamalı. dört veya daha fazla harften oluşan tüm kelimelerin baş harfi büyük harfle yazılmalı. Seri virgül yani Oxford virgülü dediğimiz virgül kullanılmamalıdır. Bir de ikinci kısımda da Brief Summary of Project Proposal kısmı bulunmakta. Buradaki metin kutusuna da proje öneri, önerinizin özetini yazmanız gerekiyor. Bunun da en fazla özet olduğu için yedi yüz karakter olması gerekmekte. Peki bu burs neleri kapsıyor? Bu burs J bir vize sponsorluğunu, sağlık sigortasını, Amerika'ya gidiş dönüş uçak biletinizi, Amerika'da geçireceğiniz zaman dilimi için bulunan yaşam masraflarınız için aylık bir burs ödemesini, ayrıca Fulbright Scholar Enrichment Activities ve Outreach Lecturing Fund'a katılım masraflarınızı karşılayacaktır. Eğer yanınızda dependent olarak eş ya da çocuklarınızı götürmek isterseniz onlar için de ayrıca bir ödenek sağlanacak.
Ancak eş ve çocukların sağlık sigortası ve seyahat masrafları bursiyerin kendi sorumluluğunda olacaktır. Peki başvuruyu nasıl yapabilirsiniz? Online başvuru formunu e, açmanız gerekiyor. Dediğim gibi burslarımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına verilen burslar Kennedy Center bursuna gittikten sonra ekranda bir başvuru sekmesi göreceksiniz. E, burada olduğu gibi. Bu başvura tıkladıktan sonra isim, soyisim, mail bilgilerinizle bir hesap oluşturup online başvuru sistemine ulaşacaksınız. Online başvuru sisteminde sizden istenen bilgileri ve belgeleri doldurmanız gerekmekte. Bu belgeler nelerdir? Online başvuru formunun içerisine e, project statement koymanız gerekiyor. Ayrıca bir kaynakça eklemeniz gerekiyor. İki adet İngilizce referans mektubu, İngilizce dil becerilerinizin öz değerlendirmesi, yani kendiniz ne seviyede olduğunu düşünüyorsunuz, bunu koymanız gerekiyor. İngilizce bir C V ve varsa akademik yayınlarınızı da eklemeniz ve bağlı olunan kurumdan, yani hali hazırda çalışmaktaysanız bir izin belgesi almanız gerekiyor. Bu bursun değerlendirmesi Amerika tarafından, Kennedy Center tarafından yapıldığı için tüm belgeler ve bilgiler İngilizce olarak yazılmalıdır. Referans mektubu dediğim gibi iki adet ve İngilizce olmalıdır. Online başvuru formundaki recommendations kısmında kişilerin isim ve mail bilgilerini girmeniz gerekiyor. Referans kişilerinizin bu mail adreslerine kişilere bir e-mail gönderiyor sistem. Bu e-mailden de son başvuru tarihine kadar kişiler referans mektuplarınızı doldurarak başvurularını tamamlayabiliyorlar. Kennedy Center bursunda başvuru sonrasında sizi nasıl bir süreç bekliyor? Önce dosyanız, yani evraklarınız teknik olarak değerlendiriliyor. Yani belgeler tamam mı, istenen formatta mı, bunlara bakmanız gerekiyor. Sonrasında başvurunuz proje açısından ve akademik geçmişiniz tarafından uygunluğu değerlendiriliyor ve seçilen adaylarla sonrasında bursun detayları ile ilgili bir toplantı yapılıyor. Ee, az önce bahsetmiştim. Ee, Fulbright bursları ile gittiğinizde J bir vizesi alarak Amerika'da bulunabiliyorsunuz ve J bir vizesinin kuralı olarak program bitiminde Türkiye'ye geri dönme ve iki yıl Türkiye'de bulunma zorunluluğu vardır. Sosyal medyada bugünkü gibi etkinliklerimizin duyurularını yapıyoruz. Bugünkü toplantının, e, videosunu da YouTube hesabımıza koyuyor olacağım. Buna ek olarak, e, Kennedy Center bursu için bize tabii ki her zaman ulaşabilirsiniz. Ancak Kennedy Center'ın bu burs için, e, oluşturduğu bir de, e, mail adresi var. Oraya da ulaşabilirsiniz. Ekrandaki fulbright scholars dot org, Fulbright Kennedy Center, e, bursun detaylarını içeren İngilizce web sitesinin adresi. Bir de bursla ilgili, e, sorunuz olursa bize de sorabilirsiniz ya da fulbright kennedy center at i i e dot org'a da, e, sorularınızı gönderebilirsiniz. Ancak bu sorular Amerika tarafından cevaplandığı için, e, bu adrese yazıyorsanız, Fulbright Kennedy Center adresine yazıyorsanız sorularınızı İngilizce yazmanız gerekmekte. Onun dışında dediğim gibi sorularınızı bize de sorabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz telefonlara ya da mail adreslerine, e, sorularınızı iletebilirsiniz.